Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhuh. Allah rızası için bizi seven kardeşlerimize bir duyurumuz vardır. Önümüzdeki pazar günü, yani 25 Mayıs pazar günü ikindi namazını müteakiben, yani saat 6 gibi merhume annemin, Rabia annemin kabrinin başında sene-i devriyesini idrak edeceğiz. Recep-i Şerif'in 21'inde vefat etmiş idi. 23'ünde defnedilmiş idi. Tabii bir iki gün oynamakla beraber hem pazar olup herkes rahat vakit bulsun, hem de Miraç gecesine denk gelsin diye, akşamı Miraç gecesi olsun diye bu sene böyle münasip gördük. İnşallah rahmetli Menderes'in ve Özal'ın kabrinin olduğu kabristan adresleri size arkadaşlar iletiyorlar. Detay isteyen sorabilir radyoya vesaire adreslerimize. Saat 6 gibi orada bulunacağız. Cemaatlerimizi davet ediyoruz. Orada büyük veliler de var etrafta ve civarda. Sinan Erdebil Hazretleri, Ni'mel Ceyş, ne güzel ordu buyurulan müjdeye mazhar olmuş zatlardan. Birçok evliya ve meşayih kabirleri de var. Ve aynı kabirde annem, kıymetli annemin yanında dedem Allah dostlarından, salihlerden bizzat Mahmud Efendi Hazretlerimiz, Şeyh Efendimiz, onun için belki de Türkiye onun zikriyle duruyor dediği Cahit dedem, yine kıymetli anneannem Nedime validemiz, o da yine vefatını önceden haber vermiş, dakikasına kadar söylemiş, bildirmiş. Salihatı nisbeden batın hastalığından dolayı şehit olmuş benim anneannem. Hepsi aynı kabirde medfundurlar. Farsçacı Murat Hoca Efendi bir rüyada, zuhuratta görmüştü ki dedem Cahit Efendi kendisiyle tevessül edilecek, yani yüzü suyu hürmetine Allah-u Teala'dan istenecek makama ulaşmış bir zattır. Dolayısıyla o kabristanda yapılan dualar kabul olunuyor. Geçen sene sene-i devriyesinde biz hatim ve dua yapmıştık. Tabi düşmanlara, annemin ölümüne de sebebiyet veren zalimlere de beddua yapmıştık. Ve onun artık o bedduanın akşamına Türkiye'de neler olduğu, neler başladığı herkes tarafından, yani orada bulunanlar tarafından özellikle idrak edildi. Şimdi yine toplanacağız. İnşallah yine dostları hayırla yad edeceğiz.
Din düşmanlarını ve zalimleri ve müfterileri, bize bu zulmü reva görüp de annemizin ölümüne sebebiyet veren katilleri de yine Rabbimize havale edeceğiz. Ve onların ruhlarını şad etmek üzere hatimler, hediyeler göndereceğiz. Sizleri de bekliyoruz. Sizlerin de hayırlı muratlarınıza niyet edeceğiz. Şerlerden korunmanız için gelenlerin inşallah. Ondan sonra zaten akşam Miraç gecesini idrak edeceğiz. Ahmet Yesevi Derneği'nde sohbetimiz var. Saat 6 gibi bu fakir kardeşiniz orada hazır bulunacağız. Bir yarım saat, bir saat içinde okumalarımız ve dualarımız bitecektir inşallah. Efendim, vakti müsait olanlar, çoluk çocuk da yani havalarda müsait, gelebilirsiniz. Hem o kıymetli annemizin hepinizde hakkı var. Onun ruhunu şad edelim. Dostları yad edelim. Düşmanları Rabbimize havale edelim. Ve yine bakalım ne zuhurat olacak, ne eserler, ne tesirler meydana çıkacak. Önümüzdeki günler, geceler gebedirler, bakalım neler doğuracaklar buyurulduğu üzere. Biz yolumuzda devam edelim. Sapıtanlar bize zarar veremeyecektir inşallahurrahman. Bu vesileyle hepiniz davetlisiniz. Allah-u Teala imkanlar ziyade eylesin, manileri izale eylesin. Amin.